Misgibiden harika bir üzümlü kek tarifi. Derince bir kasenin içerisine yumurtaları kırıyoruz. Üzerine şekeri ilave edip mikserle açık sarı renk olana kadar, köpürene kadar çırpıyoruz. Sıvı yağ ilave ediyoruz. Ardından yoğurdu ekliyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. Unu ekliyoruz. Kabartma tozu ve vanilyayı ilave edip pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar çırpıyoruz. Kuru üzümleri ılık suyun içerisinde yaklaşık 10 dakika bekletip suyu süzüyoruz. Ardından bir yemek kaşığı unun içine suyu süzülmüş üzümleri koyup üzümlerin her tarafı una bulanana kadar elinizle karıştırın. Kek hamuruna üzümü ekledikten sonra kaşık yardımıyla karıştırın ve yağladığınız kek kalıbının içine kek hamurunuzu dökün. Eğer kekiniz kolayca kek kalıbından çıkmıyorsa sizin için hazırladığımız püf noktasına sağ üst köşeden ulaşabilirsiniz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında kekinizi yaklaşık 20-25 dakika pişirin. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.